on sekiz Temmuz iki bin on iki Gazi Magosa Namık Kemal Meydanı, çeken Doktor Erdoğan Köycü. Şu anda Gazi Magosa'da ikindi ezan okunuyor. Lala Mustafa Paşa Camii'nden. Bulunduğum alan hemen Namık Kemal Meydanı olarak geçiyor ama aynı zamanda örneğin bir kral mezarının bulunduğu lahit, Namık Kemal'in zindanda kaldığı mekan ve müze. Karşısı da Venedik Sarayı'nın kalıntılarını ihtiva eden, hala dimdik ayakta duran Venedik Sarayı duvarı. İşte Namık Kemal'in zindana atıldığı mekan burası. Rivayete göre Namık Kemal burada bir müddet mahpus kalmış. Zalim olsa ne rütbe bi perva, yine bünyadı zulmü biz yıkarız. Merkezi haki atsalar da bizi, küreyi arzı patlatır çıkarız. Namık Kemal. Burada bir sedir var. Küçük bir özel koğuş. Evet, hemen karşıda bir eski kilise kalıntısı. Hemen şurası da Cafer Paşa Hamamı. İşte orada bir turist eski bir kilise kalıntısını ziyaret ediyor. Saint Francis Kilisesi, Saint Francis Church.
İşte bir top namlusu ve mermi. Bu da top mermisini andıran oyma taş. İşte burada da bir top düzeneği. İşte turistler burada kilise kalıntısını geziyorlar. Birkaç tane turist var. Karşısı da eski bir okul, Gazi İlkokulu. İşte şurası da Venedik Sarayı. Şu mekan eski bir kilise ama bir müddet cami olarak da hizmet vermiş. Buğday Camii olarak geçiyor. Yine bir top düzeneği ve misafirlerin arabalar içinde bir park. Venedik Sarayı'nın bulunduğu alan. İşte müzenin bulunduğu alana giden basamaklar. İşte eski bir sütun başı. Hala orijinallığından hiçbir taviz vermemiş görünüyor. Yine bir sütun başı. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allahümme Rabbe hazihi daveti tamme ve salatul kaime et Muhammedin vesilete vel fadile ve derecete rafi'a ve bathullahümme makamen mahmuden illezi ve hatta inneke la tuhliful mi'ad. on sekiz Temmuz iki bin on iki Gazi Magosa Namık Kemal Meydanı Lala Mustafa Paşa Camii'nde İkindi ezanı okundu. İnşallah Lala Mustafa Paşa Camii'nde ikindi namazını eda edeceğiz. Mübarek günlerin hemen eşiğindeyiz. Mübarek Ramazan için son iki gün inşallah teravih namazını perşembe kılacağız. Ardından da inşallah mübarek Ramazan orucumuzu tutmak için başlayacağız. Mevlam cümlemize ve cümle inananlara mübarek Ramazan'ı hayırlara vesile kılsın. Rabbim zulüm altında inleyen Suriye'ye ve Suriye'deki kardeşlerimize yardım etsin. İnşallah zulüm bitsin. Ve dünyanın neresinde olursa olsun zulme maruz kalan Müslümanların zulmü inşallah mübarek Ramazan vesilesiyle sona ersin. Bütün kardeşlerimin mübarek Ramazan'ını, ardından Kadir Gecesi'ni, ardından da mübarek Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Allah hepinizden ebediyen razı olsun. Doktor Erdoğan Köycü, Gazi Magosa, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.